Bülent Ersoy, Zeki Müren'le ilgili birbirinden çarpıcı iddialar ortaya attı. Beni kıskanıyordu dedi. Hatta sözü kıskançlığından öldü demeye kadar getirdi. O sözlere tepki Zeki Müren'in yeğeni Özlem Güner'den geldi.
Sevgili seyircilerim, saygıdeğer dinleyicilerim.
Seni kıskanır mıydı?
Efendim, kıskançlığından öldü. 36 tane hap alıyordu.
Zeki Müren'le ilgili skandal sözler söyledi. O sözlere Müren'in yeğeni Özlem Güner'den yanıt gecikmedi.
Zeki Müren'e sataşırsanız gündeme geliyorsunuz değil mi?
Bülent Ersoy, Safiye Soyman ve Banu Alkan'la yaptığı Dünya Güzelleri Masada programında sanat güneşi Zeki Müren'e ateş püskürdü.
Çok kıskanç ve kinci bir insandı. Beni dinleyip dinleyip Allah'ım bu Japon'un canını al diye.
Özlem Güner, Bülent Ersoy'un bu sözlerini kıskançlık olarak yorumladı. Her şey Parla Marşı'nın yapay zekayla Zeki Müren'e okutulmasıyla başladı dedi.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım.
Yattığı yerden Cumhuriyet'in 100. yılında ortalığı yıkıp geçti.
Ersoy'un iddiaları bunlarla da sınırlı değildi.
Şükrü Bey taksim ediyor, başlıyor.
Başında.
Ama nefes nefese tabii. Adam orada ölüyor. Şükrü Tunar öyle öldü.
Biz saz üstadlarının önünde bırakın bile bile öldürmeyi, önlerinde düğmemizi ilikleriz.
Polemikle başlayan bu sözler mahkemelik olabilir. Çünkü Özlem Güner, Bülent Ersoy'un bu sözlerinden sonra yargı sürecinin başlayabileceğini söyledi.
Sevda geldi başıma, felek su kattı aşıma.